Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle evi düzenliyoruz. Hemen düzenlemeye başlayalım çünkü süre bitiyor. Anneye olmuyor bu. Neyse. Şurada şunu atalım. Mesela çöpe atacağım bunu. Atalım. Burada CD var ama boş ver bundan. Şunlardan zaten nefret ediyorum. Onları da hemen atalım. Şunu bile atasım geldi. Atayım istiyorsanız. Şunu. Heh. Ama şunu da atayım. Buraya atalım o zaman şunu falan. Atabileceğimiz şeyleri. Ay buna yazık. Bunu atmayalım. Bunu da atayım. Bunu da atayım. Tableti atma. Şunu at. Arkadaşlar gereksiz eşyaları atıyorum. Oh. Bir rahatladım var ya. Çabuk çabuk. Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle evi düzenliyoruz. Hemen düzenlemeye başlayalım çünkü süre bitiyor. Anneye olmuyor bu. Neyse. Şurada şunu atalım. Mesela çöpe atacağım bunu. Atalım. Burada CD var ama boş ver bundan.